Ya bakalım bir daha.
Tamam lan, son son bu altmış beş son.
Hadi hadi.
Oh my god. Oh.
Hastamızın durumu nedir doktor? Maalesef göremeyecek. Hiçbir şekilde göremeyecek mi? Belki böyle yapınca gör, ben ne bileyim.
Dizi klişesi amına.
Belki böyle yapınca gör, ben ne bileyim.
Üç. Dök.
Sağ elini biraz yaklaş.
Dök.
Dur dur dur.
Dök.
Dur. Dur.
Dök. Azey. Azey. Evet. Evet.
Başaracağım.
Evet. Evet.
Türkiye bu işin
Evet. Başar. Gülmeyin, gülmeyin, gülmeyin.
Dur dur çek çek.
Tamam.
Gel koş babana koş. <laughs> Gel koş babana koş. Unutmayın like koyun, bir de takip edin, bir de aşağıya yazın.
Nerelisin?
Sağ ol. Tokatlıyım, sen?
Tokat mı?
Tokatlıyım.
Mersin'liyim ben de. Mersin, tokatımı yersin. Bum. Biliyor musun o sözü? Sen?
Sen?
Tokat mı?
Tokatlıyım.
Mersin.
Biraz tam bizim oralar değil mi? Yemin ediyorum.
Of ya. Of ya.
Aga Mersin'i bundan dolayı yemin ediyorum var ya, mizah seviyesi en yüksek illerden birisidir ha. Bak ben sanayiye oğlum stand-up izlemeye gidiyorum lan sanayiye. Yani Erdem'le sanayisine hani güleyim böyle eğleneyim falan diye severek gidiyordum, anladın mı böyle yani?
Sen?
Ben de. Mersin, tokatımı yersin. Bum. Biliyor musun o sözü?
Bo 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 boy.
Hayır, bilmiyorum, öğrenmiş oldum.
Sen bir şey söyleyeyim.
Çilekli milkshake yapıyoruz. Çek, iki top çilekli dondurma, bir su bardağı süt, birkaç tane buzu blenderda vızlatıyoruz. Ben de çilek olmadığı için koymadım. Sizde varsa koyabilirsiniz. Ben çilek püresiyle süsledim. Reçelle de süsleyebilirsiniz ve işte bu kadar.
Seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle.
Baba ya.
Sisteminizin amına koyun, çupamızı verin lan. Çupamızı verin.
Come, come, come my friend. Come it. Yes. Come here. Yes, yes. Come.
Come here.
Yes, come. A little bit faster, s'il vous plaît. A little bit faster. Come on, keep going. Circulation, circulation. We go. Keep going. Yes. Stephanie, come. Stephanie, come here.
Fransız
Stephanie, come here. Yes, come, come. Don't attack me. Stay calm. We are friends. We love together. We are friends. Okay? You
Friends diyor lan, friends. We are friends.
You stay calm, I stay calm, and we are friends forever. You want a picture?
You are beautiful. Coin, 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 coin.
Beautiful.
Yeah, baby. Woohoo! Shake that booty. Oh yeah, you're beautiful. Don't attack me. We love you. Yow! You are queen. We love you, Stephanie. Mwah.
Bu ne lan? Arı mı o? Ulan!
Gitme bir yere, gidersen ölürüm ben.
Bunu biliyorum ben.
Of ya.
Bo- boynum çıktı diyor. <laughs> Ben biliyorum diye bakmadım zaten böyle kameraya bak.
İstanbul'da maske takma yasağı geldi bugün açık havada. Bugün e, siz de maske takmamışsınız. Neden takmadınız?
Biz zaten yaşayan ölüyüz ki. Maskeye ne gerek var? Bayağı yaşayan ölüyüz işte. Hayattan kopmuşuz. Maske dediğin nedir ki? Yani virüs kapsa ne olur? Virüs zaten bize bulaşmaz ki. Yok, bilmiyordum. Olabilir yani. Burası Türkiye. Her an her şey olabiliyor. Yani şeye binerken takmak zorundayım. Metroyu kullanırken falan. Ama başka takmıyorum. Allah Allah. Zorunlu. Cezalı mı yani? Evet. Takacağım. Bilmiyordum çünkü. Çok özür dilerim devletimiz.
Geldiniz, merhabalar. Buyurun.
Buyurun çantamı.
Niçin tokalaşmıyorsunuz?
Canım öyle istiyor.
Oo.
Niye üfle söndürdün?
Aa, manyağa bak. Hayırdır canım sen? Hayırdır? Ruj sürüyorum, ne olmuş yani? Süremezsin benim arabamın camında ruj. Hadi bak orası araba dolu, yürü. Hadi canım hadi. Allah Allah. Ay bir de çirkin, bir de çirkin, sana ruju sürsen ne olacak acaba? Dengesiz midir nedir? Bak kesin para isteyecek. He. Aslında çirkin sensin. Tüh da sana. Bana mı çirkin dedin kız sen?
Don't, don't.
Şurox. Şurox burada mı? Ben <laughs> aklıma şu geldi. Starbucks'ta eve gidiyorum böyle. Tamam anlatmıyorum. Yazdı biri şu an ne hevesim. Tamam. Biliyorsunuz doğru, story'de paylaşıldı. Belki bilmeyen vardır diye. Tamam. Yo anlatın ki. Koltuğu istiyor musunuz bu koltuğu da? Gelin oturun buradan anlatın hani.
Kemal. Kemal. Oğlum bir yukarıya kolu almaya gittim de anlat lan, komik oluyor sen anlatınca böyle şeyler.
Oğlum Şey aklıma geldi şu hani a, bak şunu nereden hatırlayacağım bir izlesene. Bura değil. Bak şimdi iz, izliyor musun şu an?
Evet. Amına koydum salağa. Starbucks'ın şey gibi tutuyordu ya poşeti amına koyayım. Hayır bir de diyorum ki alttan tut diyorum bak. Starbucks poşetini alttan tut diyorum. Yarrak gibi yine üstten tutuyor yani.
Oğlum ben ne bileyim Starbucks'ın ee, terlemiş bardaklar. Yani yalan söylemiyorum. Bardak terler ya hani soğuk olunca damlar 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 ya böyle aşağıda.
Ya mesai yaptı ya zaten bardakta o gün amına koyayım.
Lan onu demiyorum. Starbucks'ın poşeti de anlatma biliyoruz diyorlar. İyi o zaman video izleyeceğim.
Baba tamam da bir şey diyeceğim, biliyorsunuz da siz onun hikayesini bilmiyorsunuz ki.
Don't,
Siz onun döküldüğünü biliyorsunuz.
Yo onu onu da story ile attık ya. Onu da biliyor. Ya işte her şeyi paylaşırsak şey kal.
Atmadık lan.
Attı ya oğlum Ferit.
<laughs> Beni etiketlemedim orada.
<laughs> Bana da etiket atmadı o gün. Devam.
don't, don't do it. Don't, don't.
You can think that you're in love when you're really just in.
Oh my god.
Uy hapurtu ben ha. Bu bir bu yerin geldi Ronaldo. Yarraydı telefon.
Okay, what should I do today?
Çocuklara niye gülüyor amına koyayım ya?
Are you sure? Jeez, can I spin again? Jeez, why are you so mean? You wanna fight, bro? Oh yeah? What are you gonna do about it? Turn around? What the? Ah!
Hey, Jibo. Twerk.
You asked for it.
Baba akşam oldu, hadi gitmiyoruz mu ayakkabı almaya? Ana ben bu çocuğa ayakkabı alacaktım. Neyse prosedüre uyalım o zaman. Ee, yok var orada ayakkabı. Yeni ayakkabı falan yok sana.
Ya maaş yatınca alacağım dedin ya sen.
Ben alacağım demedim. Uydurma, yok öyle bir şey.
Ya hep böyle yapıyorsun. Her seferinde aynı şeyi yapıyorsun.
Güzel çatışma başladı.
Anne, babam geçen hafta alacağım demedi mi?
Evet alacağım dedi çocuğa ayakkabı. Sonra istedik. Yok hiç öyle. Sen niye bu çocuğun her dediğini
Yo hep senin önden baban şımarttı bu çocuğu. Torunum diye verdiler verdiler önden sonra tepemize çıktı. Şimdi de isyankar oldu.
Anne babayı birbirine düşürme görevi. Tamam okey devam edelim.
Yapıyorsun? Her seferinde! Allah belanı!
Böyle
Kemal Çete ayakkabı çekilişi yapıyor demiş.
Aklıma isyan tamam.
Keşke senin baban aptal Aptal!
Küfür tamam. Bir tek şey kaldı, onu da yapman lazım. Kendini paralama.
Ha siktir, Human Fall Flat sözü mü?
Kaçtı, tamamdır.
Ne?
Şey mi bu? Human Fall Flat sözü mü veriyorum şu an?
Ya dur aman koyayım Jirox şimdi.
Hadi gidip alalım.
Şu saatten sonra ne anlamı var? What the
Ben başlarken iş yani bana dedi ki beş yüz bölüm. Ben de aynen böyle güldüm.
Korkuyorum.
Hadi aşkım korkma. Hadi.
Ya korkuyorum ama.
Çok güzel.
Ya korkuyorum.
Hadi yoruz bu çocuğu hadi.
Eğer bu atışı yaparsam Martı Müslüman olacak. Bismillah.
Aşkım anneniz kimsen tamam? Sen çok got. Ben iyi tamam? Rus bu çocuğu.
Decide what you want to eat yet?
Mm-mm.
Nothing?
My neck is just killing me.
From what, baby?
Oh, I think I slept wrong.
You slept bad, like always?
Mm-hmm.
Tripping. Oh, shit! Baby! Baby!
Paradokslar Part üç. Bu paradoksumuzun adı Predestination. Bazılarınız filmini biliyor olabilir. Bir gün bir yetimhaneye bir kız çocuğu bırakılır. Bu çocuğa Merve adı verilir.
Oğlum o çok kötü lan, öyle bir şaka yapılır mı lan?
Merve bir gün okulda Mervan adlı bir adamla tanışır. Aşık olurlar. Fakat sonra ayrılırlar. Ancak Merve hamiledir. Çocuğunu doğurur. Ancak aynı akşam birisi hastaneye girip çocuğu çalar. Merve ise çok hastalanır ve tek çare olarak doktor Merve'yi bütünüyle erkeğe çeviren bir operasyon yapar.
Yapılır mı?
Merve Mervan adını alır. Bir gün barda kavga edip dayak yer. <clears throat> Barmen yanına gelir ve der ki bu zamanda mutlu değil gibisin. Benim zaman makinem var. Geçmişe gitmek ister misin? Mervan geçmişe gider.
Kemal.
Orada Merve adlı bir kızla tanışır.
Baba ben hiçbir şey dinlemedim ki ya. He.
Kemal.
He.
E, spoiler vereceğim bu arada filmle alakalı. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki.
Aşık
Bu Predestination filmi adamın kendi kendini siktiği mi?
O ne demek oğlum?
Kendini sikiyor, kendinden çocuk yapıyor.
Evet diyorlar.
Vay amına koyayım. Oğlum ben nasıl yapıyor diyor.
Ben izlemedim.
<laughs> Sen izlemedin mi?
Yo.
<laughs> Artık izleme, boş ver. Ben söyledim kankam zaten.
Star Wars'ta da bana aynı siki yaptıydın amına koyayım. Ben niye senden hep böyle spoiler yiyorum ekstra?
<laughs> Ne bileyim sen izlemişsindir ya kanka.
Her şeyi ben izlemişim gibi davranıyor amına koyayım. Ana ben izlememişim zaten yani.
Ne bileyim oğlum. Ama sen de yayının sesini kapatsana o, o öyle bir durumda.
Makinem var.
Ne bileyim oğlum ben.
Lan orospular, sabahtan beri mikrofonum kapalı. Birini sordu mu bu adam nerede diye. Kendi kendime konuşuyorum.
Baba bir şey deme, hiç fark etmedik.
Kendi
Sizin götünüz,
<laughs>
kendime konuşuyorum.
sizin gerçekten götünüzü sikeyim. Bir şey anlatmaya çalışıyorum sabahtan beri ya.
E biz de verdik mi cevap? Niye hiç dikkat etmedik?
Yok amına koyayım, ben de diyorum niye siklemiyor, yine ne yaptım dedim amına koyayım böyle içten içe. Yine ne oldu dedim yani.
Sen ne diyordun ki?
Ben de şey diyordum, bu orospu Endgame'de de biz aynısını yap- Oğlum
Boş atıyordun kanka sen.
Endgame'de de aynısını yaptı, evet doğru diyorsun.
siktir git.
Hayır oğlum, Endgame'de aynısını yapmadım. Arada fark var. Ben chatten bir spoiler almıştım. O aralar Twitch'teydik. Chatten bir spoiler almıştım. Ben de filme hepimiz aynı bakış açısıyla gidelim diye size de verdim o spoiler'ı.
Lan amcık. Bu nasıl bir bakış açısı? Bak şimdi küfür ettirme bana kendine ya.
Zaten bu var diye söylemişti yani harbiden. Devam.
Geçmişe gitmek ister misin? Ne Merve'ymiş be.
Постоянно в своем телефоне, ты без него жить не можешь. На, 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 на.
Aşkım çok güzel yerler. İyi ki beni buraya getirdin. Çok mutluyum.
Boş gezme, al şu makası ya.
Ne? Sen beni çay içmeye mi getirdin buraya?
E, ne sandın burası Rize ya? Bak manzaraya.
Oğlum çok güzel yalnız lan. Allah! E gitti, devam ediyor. Nasıl lan?
Ya bak manzaraya.
Düşüyor ama hızlı ya. Havada bir süre devam etti yani.
Lan yine atıyor götünden bir şey bak.
Eylemsizlik. Bak orospu. Be, bunun üstüne bunu söyledim, hiçbir anlamı kalmadı yani şu an Eray.
Ne? Ne? Ne dedim lan ben yine?
Bak yine atıyor bir şey dedin ya.
Kanka sen amına koyayım gece her şeyi atıyorum, ben anlamıyorum ki seni. Götünden götünden senaryo uyduruyorsun.
altmış dört son, altmış dört son, altmış dört son.
Kardeşim sen fizikte eylemsizlik momenti nedir bilmiyor musun?
Bana fizikte eylemsizlik momentini anlatır mısın?
Eylemsizlik momenti veya atalet momenti dönme hareketi yapan bir cismin dönme eylemsizliği.
Öyle olmadı kanka.